Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyelim. Küçük küçük doğradığım 2 büyük boy soğanımı da içerisine ekliyorum. Soğan ve zeytinyağını güzelce kavuralım. Hafif kavrulan soğanlarıma bir miktar tuz ekliyorum. Soğanlarım tamamen kavrulduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı karışık salça ekledim. 1,5 yemek kaşığı da balkan sos ekliyorum. 1,5 su bardağı pirinç, 1,5 su bardağı da pilavlık bulgur ekledim. Pirinç ve bulgurlarım biraz kavrulduktan sonra üzerine nane ve acı pul biber ekliyorum. Tamamen karışınca üzerine geçene kadar su ilave ediyorum.
Yarım limondan 1-2 damla limon damlatıyorum. Daha sonra kalan limonu da suyun içerisine atıyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte tamamen suyunu çekene kadar pişirelim. Sarmalarımı sarmak için pilavımı geniş bir kasenin içerisine döküyorum. Yeteri kadar asma yaprağı kullanıyorum. Ortalama 3 su bardağı için ne kadar kullanıyorsanız o kadar asma yaprağı kullanabilirsiniz. Tariflerime yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bütün yapraklarımı sarmam ortalama 1-1,5 saati buldu. Tenceremin en altına sarmaların yapışmaması için asma yapraklarımı bu şekilde serdim. Daha sonra üzerine sardığım asma yapraklarını güzelce diziyorum. Toplam 4 sıra olacak şekilde yaprak sarmalarımı bu şekilde dizdim. Üzerine 2 adet limonu halka halka doğrayıp ekliyorum.
Bunları dizdikten sonra üzerine dökeceğimiz sosa gelelim. Bir tatlı kaşığı karışık salça ekledim. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Salça ve suyu güzelce karıştırıyorum. Salçam tuzsuz olduğu için bir miktar da tuz ekledim. Salça ve su güzelce karıştıktan sonra bir su bardağı da süt ekliyorum içerisine ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine taşmaması için kapak yerleştirdim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yaprak sarmalarımı ocağın üzerine alıyorum. Pişirmeye başlamadan önce kenarlarından bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Bu şekilde daha güzel olacaktır. Kapağı kapalı olacak şekilde kısık ateşte 1-1,5 saate yakın pişiriyorum. Sarmalarım çok yumuşak sevdiğim için bu şekilde pişirdim. Yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Beni bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalıma ziyaret edip abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimle görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.